Türkiye'de nefes kesen bir gerçek daha. Hiçbir haritada, hiçbir belgeselde bu yerleri göremeyeceksiniz. iki bin yirmi dörtte devlet tarafından gizli tutulan veya asla halka açılmayan dört şok edici mekan. Birincisi, Van Gölü'nün derinliklerinde iki bin on yedide keşfedilen binlerce yıllık Urartu Kalesi. Bilim insanları bile giriş izni alamıyor. Düşünsenize, medyada sadece beş kare fotoğraf dolaşıyor ve hepsi bulanık. İkincisi, İstanbul'un kalbinde yer altında uzanan devasa Bizans sarnıcı, günümüz ulaşım projeleri yüzünden iki bin yirmi üçte tamamen gizlendi. Kimse oraya inemiyor, tüm girişler mühürlendi. Üçüncü olay daha da çarpıcı. Ankara dışındaki eski üs, bin dokuz yüz seksen darbesinden beri devlet arşivinde gizleniyor. iki bin yirmi dörtte alınan drone görüntülerine devlet hemen el koydu. Dördüncüsünü duyanlar tüyleri diken diken oluyor. Trabzon'un ormanlarında gizlenmiş, Sovyetler zamanından kalma, kimsenin giremediği tüneller. Yetkililer hala her ay kontrol ediyor ama nedenini açıklamıyorlar. Binlerce Türk bu yasak yerlerin sırlarına ulaşmak için her yıl sosyal medyada kampanya başlatıyor. Sana soruyorum, Türkiye'de senin bilmediğin başka hangi sırlar var? Eğer öğrenmek, tartışmak, gerçekleri ortaya çıkarmak istiyorsan hemen abone ol, bu videoyu paylaş.